Hindistan'da bir sucu boynuna astığı uzun bir sopanın uçlarına taktığı kovalarla su taşırmış. Kovalardan bir tanesi çatlakmış. Sağlam olan kova her seferinde ırmaktan patronun evine kadar uzanan yolu dolu olarak tamamlarken çatlak kova içine konan suyun sadece yarısını eve ulaştırabilirmiş. Bu durum 2 yıl boyunca her gün böyle devam etmiş. Sucu her seferinde patronunun evine sadece 2 kova yerine 1,5 kova su götürebiliyormuş. Sağlam kova başarısından gurur duyarken zavallı çatlak kova görevinin sadece yarısını yerine getiriyor olmaktan dolayı utanç duyuyormuş. 2 yılın sonunda çatlak kova ırmağın kenarında bir gün sucuya seslenmiş. Kendimden utanıyorum ve senden özür dilemek istiyorum. Neden diye sormuş sucu. Neden utanç duyuyorsun? Kova cevap vermiş. Çünkü 2 yıldır çatlağımdan su sızdığı için taşıma görevimin sadece yarısını yerine getirebiliyorum. Benim kusurumdan dolayı sen bu kadar çalışmana rağmen emeklerinin tam karşılığını alamıyorsun. Bunun üzerine sucu çatlak kovaya şöyle söylemiş. Patronun evine dönerken yolun kenarındaki çiçekleri fark etmeni istiyorum. Gerçekten de tepeyi tırmanırken çatlak kova patikanın bir kenarındaki güneşin ısıttığı yabani çiçekleri görmüş. Fakat yolun sonunda yine suyunun yarısını kaybettiği için kendini kötü hissetmiş. Bunun akabinde yine sucudan özür dilemiş. Sucu kovaya sormuş. Yolun sadece senin tarafında çiçek olduğunu ve diğer kovanın tarafında hiç çiçek olmadığını fark ettin mi? İşte bunun sebebi benim senin kusurunu bilmem ve onu değerlendirmemdir. Yolun senin tarafına çiçek tohumları ektim ve her gün biz ırmaktan dönerken sen onları suladın. 2 yıldır ben bu çiçekleri toplayıp patronumun sofrasını süsleyebildim. Sen böyle olmasaydın o evinde bu güzellikleri yaşayamayacaktı. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, farkında mısınız? Aslında hepimiz şöyle bir düşününce çatlak kova olduğumuzu pekala görebiliriz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın ki Yüce Allah'ın büyük planında hiçbir şey zayi edilmez. Kusurlarınızdan korkmayın, onları sahiplenin. Kusurlarınızla birlikte gerçek gücünüzün oluştuğunu bilirseniz eğer siz de güzelliklerin yaşanmasına sebep olabilirsiniz.